Gözlerinizi kapatın, dinlenin.
Son kez görmek istediğinizden emin misiniz?
Evet eminim.
Anne, ben gelmesem.
Geleceksin. Abine veda edeceksin. Tek başına buz gibi yerde bırakamam ki ben oğlumu. Üşür git burada. Soğuğu sevmez. Getirdi mi abinin kazağını? Getirdi.
Hanımefendi, hanımefendi.
Anne. Anne.
Serra, baban nerede? Ona haber verelim.
Sen iyi misin Serra?
İyiyim. Hı? İyiyim hocam.
Sen olmasan çok daha üzücü şeyler yaşayabilirdik.
Bir şey yapmadım ki ben. Sadece biraz...
Etkilendin ki bu çok normal. Yani ben de ilk defa böyle bir vakayla karşılaşıyorum. Dondum kaldım. Hiç kolay değilmiş gerçekten bir insanın hayatını elinde tutmak.
Haklısınız.
Ama sen bir an olsun soğukkanlılığını kaybetmedin ve Hülya'yı vazgeçirmeyi başardın. Bravo. Neden böyle bir şey yaptı bu kız acaba? Yani bir insanın canına kıymaya karar vermesi için çok ciddi bir travma yaşaması gerekir.
Ya Selim Allah aşkına ne demek benim bir sorumluluğum yok? Yani kız atlasaydı ne yapacaktın? Ölseydi aynı şeyi mi söyleyecektin?
Ne yapayım abla? Takıldığım her kızla evleneyim mi yani?
Takıldığın kızları dikkatli seç. Ya babamın kulağına gitse ne diyeceksin Selim?
Merak etme sen. O bana anlayış gösterir. En azından ben onun yaptığı hatayı yapmadım. Bu manyak kızla evlenmedim.
Tamam. Aferin. Babama da aynı bu şekilde söyle. Adam iyice çıldırsın. Ya nasıl normal bir şeymiş gibi konuşuyorsun ya? Ya kız senin için resmen intihara kalkıştı.
Ablacığım sen ne kadar safsın. Ölmeyi gerçekten isteyen birini durduramazsın. O öyle ya da böyle yapardı. Bu kızın derdi sadece dikkat çekmek.
Selim!
Kaç defa aradım, hep kapalı telefonu.
Şarjı bitmiştir anam. Telaş etme, gel otur şöyle gel.
Ya başına bir iş geldiyse?
Yok canım, Allah korusun, ne gelecek? Öyle harap etme kendini. Gelir gelir.
Ama böyle haber vermeden nereye gitmiş olabilir ki?
E canım belli mi olur? Genç kız hep aynı saatte mi eve gelecek? Belki de bir gezmek istemiştir canı.
Eve geleceği saatte gezmez o.
Şeye gitmiştir, sinemaya gitmiştir arkadaşları. Ha, orada kapatıyorlar ya.
Annesinin evde beklediğini biliyorken gezip tozmaz benim kızım. Ya benden bıktıysa? Ya beni bırakıp kaçıp gittiyse?
Hiç öyle bir şey olur mu? Serra sana öyle bir şey yapar mı? Yapma anam böyle ya.
Yok yok, polisi arayacağım ben.
Yok dur. Dur, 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 dur. Kapat, kapat, kapat. Geç otur, gel. Bak sana söz veriyorum. Bir saat daha bekleyelim. Gelmezse ben kendi elimle götüreceğim seni karakola, tamam mı?
Bana bir kadeh koy Binnaz.
Yok.
Binnaz. Bak canım burnumda zaten, kırmayayım seni.
Nilgün Hanım, içki miçki yok. Döktüm ben onları. Ben sana ilacını getireyim.
İlaç istemiyorum. Madem döktün git yenisini al hemen. Duymuyor musun beni?
Ah anam ya. Tamam, paralama kendini, tamam. Dur ben sana ilacını getireyim.
Binnaz gitti Binnaz. Beni bırakıp gitti gitti.
Onur kızın annesiyle hastanede konuştu. Yani çok detay bilmiyorum ama Selim'in suçu yok diyor. Kız zaten psikolojik tedavi görüyormuş. Takmış kafayı Selim'e.
Nil, Nil, Nil. Selim'i korumaya çalışma bana. Madem kız manyakmış, ne işi varmış böyle biriyle?
Of babacığım ya.
Beni çağırmışsın baba.
Otur şöyle. Sen kim olduğunu ne zaman farkına varacaksın?
O ne demek şimdi?
Önde gelen kızla takılamazsın. Soyadına yakışır davran demek.
Evet. Evet, başladık yine Kutlusay soyadını hak etme söylemine.
Doğru konuş.
Baba ben doğru konuşsam da sen muhakkak bir eğrilik buluyorsun laflarımda.
Ya, bir de bunu koruyorsun bana ya. Usluba bak. Babasıyla nasıl konuşulacağını bile bilmiyor. Bıktım senin toplamaktan. Tam şu kaza olayı unutulmuş derken bir de intihar mevzusu çıktı başımıza ya.
Babacığım biraz sakin lütfen. Selim sen de biraz kendine gel ya.
Ya abla ben ne yaptım? Ne yaptım? Kızın biri kafasına takmış beni, intihara kalkışmış. Bunun suçlusu bile ben oluyorum ya. Görmüyor musun ben babamda takıntı haline dönüşmüşüm.
Neden acaba? Neden? Olaylara sürekli soyadımızı karıştırdığın için olabilir mi?
Yaşadığımız her olayda soyadını öne sürmenden bıktım. Oğlunum ben senin ya. Oğlun.
Babacığım lütfen sakin. Çocuğun gerçekten bir suçu yok.
Serra. Ah döndün gitmemişsin.
Anneciğim ne dönmesi, nereye gidecektim ki?
Beni bırakıp gittin sandım. Sakın gitme olur mu?
Kuzum sen geç kalınca annem biraz endişelendi.
Benden bıktın sandım. Beni bırakıp kaçıp gittin sandım ben.
Ay anne nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri ya?
Ama saat kaç oldu kızım? Sen bu saatte eve gelmezsin ki. Hem telefonun da kapalıydı.
Anneciğim ben seni hiç bırakır mıyım? Şarjım bitti, arayamadım o yüzden.
Ha? Ben sana dedim ya Nilgün Hanım şarjı bitmiştir, işi çıkmıştır çocuğun diye.
Sen arkadaşlarıyla sinemaya gitmiştir dedim bir kere. Uydurma. E dedi.
Sinemaya falan gitmedim ben. Okulda kalıp eksik ödevimi tamamlamam gerekiyordu. Saatin nasıl geçtiğini anlamamışım o yüzden.
Tamam hadi hadi gelin. Gelin sofra hazır. Acıkmıştır çocuk. Hadi oturun oturun.
Hadi. Hadi anneciğim.
Gel. Bak sana sıcacık bir çorba koyacağım şimdi. Ha?
Hadi sen de gel.
Hı hı. Geliyorum.
Hadi bakalım afiyet olsun. Gel kuzum.
Alo, Sibel Hanım merhabalar. Serra Yıldırım ben, mimarlık bölümünden.
Günaydın, buyurun.
Onur Hoca ile görüşmek istemiştim.
Onur Hoca henüz gelmedi.
Ha, gelmedi mi? Peki ben Hülya ile ilgili nereden bilgi alabilirim?
Hülya'nın durumu iyi. Korkulacak bir şey yok.
Gerçekten mi? Çok sevindim. Çok sevindim, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin size.
Teşekkürler.
Günaydın.
Günaydın. Erkenden spora gidiyorum diye çıktı babacığım.
Ne sporuymuş bu saatte?
Soframızın değişmeyen konusu Selim Bey ve yaramazlıkları.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol Selimciğim.
Onur, dün gece yakalayamadım dönüşünü. Ne oldu şu intihar mevzusu?
Hülya'nın annesini yalnız bırakmamak için geç vakte kadar hastanede kaldım İhsan Bey.
Hülya?
Bu intihara kalkışan kızımızın adı. Yalnız kız bildiğiniz klinik vaka.
Nasıl yani?
Zaten daha önce kişilik bozukluğu teşhisi koyulmuş. Birkaç kere ilaç tedavisi görmüş. Hatta müşahede altında bile kalmış ama pek bir düzelme olmamış.
Ailesiyle mi yaşıyormuş?
Annesi başında. Babası şehir dışında çalışıyormuş. Yazık, kadıncağız da perişan. Yani size, arkadaşlarına, Selim'e yaşattıklarından dolayı çok mahcup. Bütün gece özür dileyip durdu kadın.
Babacığım bak gördün mü, Selim'in bir suçu yokmuş. Yani sen de boşuna yüklendin çocuğa o kadar.
Kız zaten kafayı takmış Selim'e. Gizli gizli fotoğraflarını falan çekmiş yani. Telefonundan bir sürü fotoğrafı çıktı Selim'in.
Aa, sapık gibi yani.
Oh, ne iyi gittik de geldik be. Havamız değişti biraz. Tamam hadi. Alışveriş maratonu başlamıştır.
Bir başlasın bakalım.
Şimdi neler alınacak, neden alınacak? Beni bu konuda bir aydınlat bakalım.
Ay Pınar, annemin morali çok bozuk bu aralar. Böyle ona yeni bir şeyler alıp neşesini yerine getirsek diyorum. Hem o sever böyle ışıltılı cafcaflı şeyleri.
Ha, annene alışveriş yapacağız yani.
Aslında evin de birkaç eksiği var ama hani ben gelmişken onları da hallederiz diye düşündüm.
Ay peki Kendi eksiklerinizle ilgili ne düşünüyorsunuz acaba Serra Hanım? Bir söyler misiniz?
Yani benim bir eksiğim yok ki. Aman Pınar, evden işe, işten okula. Annemin daha çok ihtiyacı var.
Hayır, bir dakika ben anlamıyorum. Nilgün teyzenin benim bilmediğim bir sosyal hayatı mı var acaba? Hep evde değil mi bu kadın? Yanlış mı biliyorum ben? Tamam ona da bakacağız. Söz ama önce bir seni şöyle klasik üniformalarından bir kurtaralım. Ona da bakacağız. Hadi gel.
Bak ne varmış benim üniformamda ayrıca.
Tüm hırsını kum torbasından aldın yine.
Ne yapayım? Neyden çıkarayım hırsımı?
Sen de haklısın. Hadi gel şurada bir yerde oturup bir kahve falan bir şey içelim.
Olur.
Yani benim babam da seninkinden çok farklı sayılmaz. Bizim herhalde dominant adamların çocuklarının kaderi bu. Bizi çocukları gibi değil de daha çok çalışanları gibi görüyorlar.
Ya seninki en azından burada yaşamıyor.
Yani Ankara'da sen oradan buraya yetişemiyor mu zannediyorsun? Biz iki tane sade filtre kahve rica edebilir miyiz? Aman neyse ne ya, boş ver, biz boş verelim değil mi morukları? Oğlum biz genciz, gezeceğiz, tozacağız, eğleneceğiz. Hem ne demiş ünlü bir Türk düşünür? Rahman gelsin. Sizin bu Serra'yla dersler nasıl gidiyor?
İyi.
İyi, güzel. Yani ben Serra'ya tutuldum sanki biraz. Çok cool kız. Çok da güzel.
Su alacağım, ister misin?
Su. Yok sağ ol istemem.
Ben bir tane su alabilir miyim?
Serra? Serra? Kimler kimler buradaymış?
Ne haber?
Ve Serra Hanım alışverişte yakalandı. İyi.
Ay, abartma istersen. Hadi biz alışverişe çıktık da senin ne işin var burada?
Seni takip ediyorum. <laughs> Sen şaka yapıyorum tabii ki de. Bu arada Burak ben.
Pınar bende.
Çok memnun oldum.
Memnun oldum.
Neler aldınız bakalım?
Hayır, önemli değil. Gezerken öyle 3-5 bir şey gördük, dayanamadık aldık.
Çok iyi yapmışsınız.
Ne haber?
İyi.
Selim değil mi?
Hı hı.
Selam. Pınar bende.
Memnun oldum.
O zaman madem biz böyle denk geldik, bir kahve içeriz artık ha?
Ha, yok ya biz zaten gidiyoruz.
Olur aslında. Biz de tam bir oturalım kahve içelim diyorduk değil mi?
<laughs> Hadi bakalım hangisi kazanacak.
Yalnız Serra Hanım okul dışında sosyalleşme olayına pek sıcak bakmıyor kardeşim. Uğraşma istersen ikna etmek için.
Ay sen herkesle sosyalleştin de ne oldu pardon? Dün yaşayarak gördük sonuçlarını.
Ay oturalım işte Serra. Ayaklarıma kara sular indi zaten. Aa.
Yani o zaman bir kahve içiyoruz. Buyurunuz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. O zaman dışarıda ilk kez görüşmemizin şerefine.
Evet, evet gel. Şöyle getir. Getir, getir.
Tamam.
Bakıyorum bir Instagram kolik daha.
Aa, anı ölümsüzleştirmek diyelim, tamam? Heh, çok güzel oldu.
Serra, sen nasılsın? Yani dün bayağı olaylı bir gündü.
Ya öyleydi.
Yani gerçekten sen de bayağı cesurmuşsun ama çat diye çıktın hemen çatıya kızı indirmeye.
Aa, ne oluyor be?
Yok önemli bir şey değil.
Ya dün manyağın teki intihar etmek için çatıya çıktı da Serra da onu işte çıktı ikna etti yani aşağı indirdi.
Bu mu yani sizin tek söyleyeceğiniz? Sizin için dünün özeti sadece çatıya çıkan manyak bir kız mı?
<laughs> Yani şimdi bir dakika ben...
Ne o? Olaya bakış açımızı beğenmediniz mi bayağı mükemmel?
Nesini beğeneyim? İntiharına sebep olduğun için hiç mi üzülmüyorsun ya?
Ne yapayım bana aşık olduysa? Kendi sorunu bana ne?
Kimsenin duygularıyla oynamaya hakkın yok senin. Artık kıza ne yaptıysan. Ölümü göze aldı ya, ölümü.
Almasaymış. Ruh hastası bir kız ki 2 gündür tanıdığı adam için ölümü göze almış.
Asıl ruh hastası sensin be. Kendinden başka kimseyi sevmeyen bir megalomana insanlık öğretmeye çalışıyorum ben de.
Yeter be, yeter. Sana hiçbir şey ispat etmek zorunda değilim. Neye inanmak istiyorsan ona inan.
Selim oğlum saçmalama gel.
Bırak abi.
Pınar geç kalıyoruz biz de hadi. Yeter bu kadar lak lak.
Yani olmadı ama.
Kahve için de teşekkürler.
Afiyet olsun diyeceğim de iç.
Hadi.
Başka zamana diyelim. Çok memnun oldum.
Ben de Pınar'cığım.
Kızım amma gerildiniz ha Selim'le. Hem o intihar olayına bakayım. Çatı falan bir şeyler. Bir şey de doğru düzgün anlatmıyorsun ki anlayayım. Aa.
Anlatacak bir şey yok çünkü Pınar. Selim Efendi kızın birine mavi boncuk dağıtmış. Kızcağız da intihar etmeye kalkıştı.
Kızım sizin okul ne eğlenceli be. Oğlanlar da anlatmasa bir şeyden haberim olmayacak sağ ol.
Pınar, konu değiştirebilir miyiz lütfen?
Bunu beğenmedim. Elinizde başka ne var onu göreyim diyorsun yani. Yalnız Selim de Selim'miş ha.
O ne demek şimdi?
Acayip yakışıklı demek. Ayrıca çok karizmatik demek. Bir de bütün kızların neden peşinden koştuğunu gayet iyi anladım demek.
Ay tamam anladım. Anladım, uzatma yeter.
Ay! Ay sen de ki gıybet yapılmıyor be. Ne olacak canım? Evet yakışıklı deyiversen pulların mı dökülecek? Aa!